Hepinize merhabalar arkadaşlar. Müzik eğitim saatinde tekrar buluşmuş olduk sizlerle beraber. Çoğu öğrencim bana elimdeki sazın fiyatını soruyor. Elimdeki sazın fiyatı sekiz yüz T L. Ee, öğrenci bağlamalarının bir üst kalitesinde alttan açma kapama şeyi var. Kapağı var. Ee, maun bir bağlamadır. Ee, isteyen öğrencilerimize de toptan bağlama temin edebiliriz. Şimdi bugünkü geçeceğimiz türkü Şu Metrisin Önü Bir Uzun Alan. Bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Eserimizde la notası, hemen yanındaki si bemol notasını kullanacağız. Şimdi başlıyoruz ufak ufak. Fa, mi, fa, re, üç, dört, fa, mi, fa, re, üç, dört, fa, mi, fa, re, üç, dört. Yaptıktan sonra mi, do. Üst elin boşu. La'ya dokunuyorum. Şöyle mi, do, la, üç, dört, mi, do, la, üç, dört, mi, do, la, üç, dört, mi, do, la. Birleştiriyorum bakın. Fa, mi, fa, re, mi, do, la. La'yı üst elin boşundan alıyorum. Şöyle. Karışıklık olmasın. Bir kere daha çalıyorum. Fa, mi, fa, re, mi, do, la. Geçiyorum. Mi, re, mi, re, re, do. Bakın. Mi, re, mi, re, re, do. Gayet basit hareketler. Mi, re, mi, re, re, do. Mi, re, mi, re, re, do. Re, re, si bemol. Bak geldim. Re, re, si, la. Süsleyenler şöyle ufak tam si'nin yanına şöyle göstereyim. Süsleyebilir. Bu çalışmaları da bir derste ona ayıracağım. Şöyle geldim. Re, re, si, la. Üst elin boşundan aldım yine. Re, re, si, la. En son gösterdiğim yeri bir kere daha çalayım. Mi, re, mi, re, re, do, re, re, si, la. Bir kere daha gösteriyorum bakın. Mi, re, mi, re, re, do, re, re, si, la. Şöyle baştan geliyorum. Buraya kadar bir toparlayayım. Bakın. Fa, mi, fa, re, mi, do, la. Mi, re, mi, re, re, do, re, re, si, la. Bir kere daha çalayım arkadaşlarım. Fa, mi, fa, re, mi, do, la. Mi, re, mi, re, re, do, re, re, si, la. Bir kere daha çalmak istiyorum. Fa, mi, fa, re, mi, do, la. Mi, re, mi, re, re, do, re, re, si, la. Devam ediyorum yeni bir bölüme. Re, re, do, do, si. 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 Kaldım. Si, la, sol, sol. Solü nereden alıyorum? Orta telin boşundan. Şöyle. Si, la, sol, sol. Si, la, sol, sol. Şöyle geldi. Re, re, do, do, si, si, la, sol, sol. Bir daha çalayım. Re, re, do, do, si, si, la, sol, sol. Sol orada uzun. Niye? İki tane on altılık, bir dörtlük, bir sekizlik nota olarak geliyor. Şöyle. Re, re, do, do, si, si, la, sol, sol gibi geliyor. Şimdi son bölümü birleştireyim. Son öğrettiğim yere şöyle. Re, re, do, do, si, si, la, sol, sol. Baştan buraya kadar olan bölümü bir kere çalıyorum. Dikkatli dinlemenizi isterim. Fa, mi, fa, re, mi, do, la, mi, re, mi, re, re, do, re, re, si, la, re, re, do, do, si, si, la, sol, sol. Bir kere daha çalıyorum bakın. Fa, mi, fa, re, mi, do, la, mi, re, mi, re, re, do, re, re, si, la, re, re, do, do, si, si, la, sol, sol. Yaptıktan sonraki bölümde iki yer geçeceğim. La, si, do. Burada çok önemli bir yer var. Çektirmeli bak. La, si, do yaptıktan sonra si, la, si. Şöyle la, si, do. Si'ye vuruyorum la'ya doğru. Şöyle si, la, si. Bakın si, la, si. Yani la, si, do, si, la, si, la, la. Bakın la, si, do, si, la, si, la, la. Veya şöyle alabilirim. La, si, do, si, la, la. Yani böyle de olabilir. La, si, do, si, la, la. Şimdi baştan buraya kadar geliyorum eseri bir kere. Fa, mi, fa, re, mi, do, la, mi, re, mi, re, re, do, re, re, si, la, re, re, do, do, si, si, la, sol, sol, la, si, do, si, la, la.
Buraya kadar olan bölüm iki kere çalınacak. Şimdi yeni bir yere daha geçiyorum. Baştan buraya kadar olan bölümü iki kere çalıyoruz. Şimdi çalacağımız yer gerisi yalan bölümü. Yani en güzel yer. <clears throat> Şöyle gelelim bakın. Mi fa sol fa yaptım. Mi fa sol alt teldeyim. Mi fa sol yaptım. Mi fa sol fa mi mi. Bakın. Mi fa sol fa mi mi. Bu kadar. Mi fa sol fa mi mi. Mi'ye eğer ki parmaklarınız yetiyorsa <clears throat> bir parmağım mi'de, bir parmağım orta telde do'da. Üst tel boşta. Şöyle de yapabilirsiniz mi akorunu. Yani şöyle geliyor, biraz zor ama çalışırsanız olur. Yani alt tele değmeyeceksiniz. Değerseniz şöyle bir ses çıkıyor. Çıkmaması için şöyle. Yani şöyle hareket. Gerisi yalan. Yani şöyle mi fa sol fa mi mi. Ama şimdilik böyle alalım. Mi fa sol fa mi mi. Eseri baştan buraya kadar dönüşleriyle de çalacağım. Sizler de eseri artık bölüm bölüm takip edip bitirebilirsiniz. Başlıyorum. Eserimiz bu kadar. Şimdiden öğrencilerimize başarılar diliyorum. Kolay gelsin diyorum.